Esra Erol'un bugünkü program konukları arasında oğlunun evliliğine karşı çıkan bir anneyle gayri resmi dünürleri vardı. Gayri resmi diyorum çünkü çocuk yaştaki çiftin resmi nikahı yok. Ama onlar için organize edilmiş bir düğün var. Damatsız bir düğün.
Oğlum Berkant istem dışı bir evlilik yaptı. Benim çocuğumu benim elimden aldılar.
Önce çocukları oldu, sonra da düğünleri.
Karşısındaki kişi de aynı onun gibi çocuk. Bu iki çocuğun bir de çocuğu oldu.
Ama ikisi de çocuk yaştaydı ve damadın annesinin rızası yoktu. Oğlunu ihbar etti ama gelinin ailesi vazgeçmedi. Damatsız düğün yaptılar. Hatice Bulut oğlu Berkant Demiralp için çaldı Esra Erol'un kapısını.
Benim oğlum suçlu, hatalı, çok hatalı hem de. Benim buradaki bugünkü mücadelem evladım için.
İddiası oğluna ve henüz reşit olmayan kız arkadaşına düğün yapılacağıydı.
Benim oğlum 18 yaşında. Birlikte olduğu kız 17 yaşında. Bunlar 15 yaşından beri beraberler. Bu iki çocuğun çocuğu var. Ben bunların evliliğine engel olmak istiyorum.
Benim kendi canımdan olan bir çocuğu kimse kalkıp da sahiplenemez. Ama benim çocuğumu ellerine kukla ettiler.
Aslında her şey gençlerin kaçıp Hatice Bulut'un evine sığınmasıyla başlamıştı.
Elif'e dedim ki Elif bak dedim olmaz, Berkant'tan olmaz. Çocuksunuz. Aile bir baktım benim kapımın önünde kıyametler kopuyor. Bir çarşafın içine kıyafetlerini doldurmuşlar. O buraya ait, buradan gitmez diye. Benim çocuğum senin kızına kocalık yapmaz. Çünkü çocuk.
2 yıldır beraberler.
2 yıldır beraberler. Geçen sene düğün yapıldı. Bunlara damatsız düğün yapıldı. Şikayet ettim. Esirgeme kurumuna.
Siz bir anne olarak onların yaşadığı bu ilişkiye ve bu düğüne karşıydınız.
Başından belli. En başından belli karşıydım çünkü olmaz. Çocuk bunlar ya çocuk. Adı üstünde çocuk. Evcilik oynamışlar. Ama aileler de buna hani göz yumuyor.
Anne oğul canlı yayında yüzleşti, sinirler gerildi. 18 yaşındaki gencin daha önce annesini darp ettiği de yine canlı yayında ortaya çıktı.
Benim evladım beni dövüyor.
Kendi evinden beni çıkar. Allah'ını
Beni bıçaklıyor.
Konuşsana.
Annene şiddet uyguladın mı oğlum? Anneni dövdün mü? Ona bıçak çektin mi?
dövdüm, yaptım.
Neden?
Neden mi? Babamı aldattığı için.
8 yaşında neye sahip
Yeter!
Dur
çıkıyorsun?
Yeter artık.
be, bozdu kendini iyice.
Ben bıktım sizden.
O zaman düş yakamdan.
Allah Allah.
Bıktım. Artık dayanamıyorum.
Ne yapıyorsun?
Benim evladım bana iftira atıyor.
Bırak. Onu.
Ortada bir çocuk var, onu benden alamazsın.
Çok cevaplayamayacak.